Merhaba, nöbet başladı. Eski bir kadın sığınma evi müdürü olarak yirmi beş Kasım on Aralık arasında her gün kadınlara güç veren bir bölüm paylaşacağım. Kadına şiddet hala aile meselesi denilerek küçültülüyor. Sabret, yuvanı yıkma, çocuklar için idare et. Ama bilin ki şiddetin olduğu yerde aile olmaz. Şiddetin olduğu yerde sevgi hiç olmaz. Ve söyleyeyim, kadına şiddet uygulayan erkek güçlü değil, asla. O içsel olarak zayıf, öfkesini yönetemeyen, kendi değersizliğini kadının canına kastederek kapatmaya çalışan korkak bir adam. Peki kadın neden kalıyor? Kadın güçsüz olduğu için değil, seçeneği olmadığı için, ailesi kapıyı açmadığı için kalıyor. Ve biliyorum ki pek çok kadın bugün haklarını ve ne yapması gerektiğini bilmiyor. Bu bilinmezlik, bu karanlık boşluk, işte kadınları en çok orada kaybediyoruz. Kadın sığınma evinde yıllarca duyduğum en acı cümlelerden biri şuydu. Anne, gelmek istiyorum. Ve verilen cevap, seni alırız ama çocuklarını kabul edemeyiz. Kadın mecbur kalır, kocasına geri döner. Ve döngü başlar. Darp, özür, yalvarma, söz, sessizlik, yeniden şiddet. Bu döngü evlilik değil, kader hiç değil. Bu döngünün adı şiddet kısır döngüsü. Kadınlar bu ülkede neden öldürülüyor biliyor musunuz? Boşanmak istedikleri için, artık istemiyorum dedikleri için ve bazen sadece yanlış adamın seviyorum dediği bir kadına dönüştükleri için. Buradan şiddet uygulayan erkeklere sesleniyorum. Bir kadını ezmek erkeklik değil. Bir kadını korkutmak güç değil. Bir kadını susturmak otorite değil. Bunların tamamı acizlik. Ve siz kadınlar, siz yalnız değilsiniz. Sizi zorlayan koşullar olabilir ama güçsüz hiç değilsiniz. Unutmayın, yeniden başlamak için hiçbir zaman geç değil. Bu sadece ilk bölüm. Turuncu günler boyunca size anlatacağım. Nereye başvurabilirsiniz? Nasıl korunursunuz? Bu döngüden nasıl çıkarsınız? Hayatta yeniden başlamak mümkün mü? Ben Nöbetçi Psikolog. Beni takibe alın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. İyi geceler.